Hatice Hanım altınlara nazar değdiğini düşünmeyeceğim dedi. Size demiş olabilir mi Ezgi Hanım?
Bana dediğini düşünmüyorum çünkü bende de yeterince altın vardı. Değil mi arkadaşlar?
Evet, zannetmiyorum.
Bana dediğini düşünmüyorum. <laughs> Hatta hiçbirimize dediğini düşünmüyorum, öyle değil mi?
Evet, hepimiz altınlı bayanlarız
Evet.
Evet.
<laughs> maşallah.
Aynen.
Ama siz dediniz ya Ezgi Hanım takıp takıştırmışsınız diye Hatice Hanım'a.
Ben sevdiğim için
Ezgi Hanım'ın bir sürü altınları var ama evine kombi döşetmemiş.
ne alakası var altınlarla kombinin?
Yani
Kombi olmadığı için. Yani doğalgaz bizim orada oraya gelmediği için.
Sistemle alakalı.
he, doğalgaz.
Evet, sistemle alakalı. Bunu unuttunuz herhalde, yani kaçırdınız en önemli noktayı.
Ha, duymamıştım, bilmiyordum.
Bir yorum yapıyorsunuz, bilmiyordunuz.
Evet, bilmiyordum.
Yorum yapıyorsunuz, bence altı boş yorum yapmayın.
Çünkü banyoda kazan falan görmüştüm de.
Ee, altı boş yorumlar yapıyorsunuz. Biraz hatırlayın, öyle yorum yapın. Madem yapıyorsunuz, hatırlayın, o şekilde yapın.
Bilmiyordum doğalgaz gelmediğini.
Sizler hatırlıyorsunuz herhalde, öyle değil mi?
Evet. Ama
Ben
Defalarca
bence
yoktum
söylemiştim.
bence gereksiz bir durum.
galiba ya da duymadım.
Gereksiz bir eleştiri yapıyorsun.
Evet.
Çok fazla bir gereksizdi bu arada. <laughs> Sen de üç yüz milyarlık düğün yapmışsın. seksen beş metrekare evde oturuyorsun.
E, seni ilgilendirmez yani büyük ya da küçük olması.
Benim kombim de seni ilgilendirmez. Benim kombim de seni ilgilendirmez. Ben e, yeterince ısındığımı düşünüyorum ev- evimde.
Biz donduk. Yani <laughs> iliğimiz kemiğimiz dondu.
E, yorum yapmayacağım sizi çünkü kale almıyorum.
Dün benim söylediğim kelimeleri bugün bana tekrar kullanmayın lütfen.
Siz söylediğiniz için özellikle söyledim.
Ha.
Bence önemli olan e, üşümek değil. Bence Ezgi Hanım'ın gayet kanı sıcak zaten. Onun evinde çok eğlendiğimizi, o şalvarlar falan çok güzel olduğunu düşünüyorum.
Siz de yani <laughs> yarın gününüz diye biraz,
E, şalvarları giyince zaten hayır, onunla alakası yok. Ben zaten Ezgi Hanım'a yaptığım yorumlardan da belli.
Başından beri aynı şekilde davranıyor. Sizin de gününüz bittiği için bugün bayağı bir...
evet, çok rahatım sizin gibi.
Herhalde bana takıldınız çünkü de...
Dün bana bir patlama yaptınız.
Patlama falan yapmadım ben.
Rahattınız dün bayağı bir.
Ezgi Hanım.